Efendim Feride. Ee, Ahmet merhaba, müsait misin? Müsait sayılırım, buyur. Ee, Ahmet biz ayrıldık ya, yani arkadaş mıyız, küs müyüz? O biraz ortada kaldı da. Hocam şunun hızını biraz daha arttırabilirsiniz. Ee, yok öyle bir şey yok, biz arkadaşız ya. İstersen güreşek. Nasıl? Yok ya, mecaz yaptım. Mecaz yok öyle bir şey. Hocam beşer kilo daha ekleyebiliriz, evet. Ahmet sen hamamda falan mısın? Hamam, beş kilo deyince. Ya sen bu mizansenden nasıl hamam sonucuna vardın Feride? Siz kadınlar hamamında ne yapıyorsunuz Allah'ını seversen ya? Spor yapıyorum, spor. Üç, ni. Yok ya, öyle nefes nefese gelince sesin. Nefes nefese hamam. Vay arkadaş ya, ben bu kızla geçirdiğim vakti iyi kullanamadım galiba ya. Yarın say sen buluşalım mı? Tamam, tamam. Hadi uzatma, tamam hadi. Kapan! Tamam, Kız mı? Hadi o zaman görüşürüz yarın. Tamam hadi bay bay hadi. Hamam ne lan? La oğlum bu Murat nerede ya? Hiş, niye bana sahip çıkmıyor ya? Kusura bakma Ahmet beklettim seni. Yok be oğlum ben de yeni gelmiştim. Dur haber kanki? İyilik, senden? İyilik. Canım arkadaşım. Ahmet, bu arkadaşlık vurgusuna devam edecek misin böyle? Niye? Arkadaş değil miyiz? Ya yani, öyleyiz ama... Arkadaşız biz. Kardeş gibi değil miyiz? Birlikte büyümedik mi? Ee, ne yapıyorsun yakışıklı? Anlat bakalım. Ne yapayım Ahmet? Ben de ufak ufak toparlanmaya başladım. Avustralya'dan bir iki arkadaşımla irtibata geçtim. Ev arıyorum. Şişt! Hacı, ne diyeceğim lan? Tavla söyleyeyim mi şuraya ya? Ha? Çayına bir tavla atalım mı burada, ne dersin? Ya Ahmet ya! Çayına kesmiyorsa, hesabına da oynarım aga. Bana koymaz. Ya Ahmet, biz niye tekrar lisedeki gibi arkadaş olamıyoruz seninle? <laughs> biz seninle lisede arkadaş falan değildik de. Sadece tanışıyorduk. Seninle hiçbir zaman oturup çay içmedik, hiçbir zaman oturup sohbet etmedik. O yüzden şu eski arkadaş muhabbetine bir son ver canım benim. Ama sen bir keresinde çözemediğim bir soruyu getirmiştin bana. Biz çok medeni ayrıldık senle ya. Biliyor musun hep içime attım. Hayatımın hiçbir döneminde kimse beni bu kadar kıramadı biliyor musun Feride? Sen nasıl beni böyle bırakıp gidebiliyorsun ya? Ahmet. Kendimi kötü hissettirmek için mi geldin sen? Gururum kaldırmadı diye geldim Feride. Ben o haldeyken senin bu kadar rahat olmanı gururum kaldırmadı diye geldim. O yüzden içimin yangınlarına ıslak bir battaniye attım. Sırf sana, seninle aynı masada karşı karşıya nasıl otururum demeyi... ...gururuma yediremedim diye geldim. Sen bizim ilişkimiz için hiçbir şey yapmadın Feride. Hiçbir şey yapmadın. Benim peşimden hiçbir zaman koşmadın. Hiç uykusuz kalmadın. Eski kız arkadaşım seni dövmedi. Ben hep senin peşinden koştum. Ama bu seni benden daha havalı birisi yapmaz Feride. Benden daha dayanıklı, daha gururlu birisi yapmaz. Bu seni sadece benden daha şanslı birisi yapar. Ben mi çaba harcamadım Ahmet? Ya yüzüme küfrettin, bir şey demedim. Anneme küfrettin, bir şey demedim. Evi boşalt dedin, yine bir şey demedim. Ya bozuk tuvalet alışkanlığına bile bir şey demedim. Sifonu çektim. Bo bozuk tu ne tuvaleti lan? Bir dakika daha bitirmedim. Ya sen ne tuvaletinden bahsediyorsun kızım? Eve bir sürü adam girip çıkıyor, onlardır. Her neyse, ben buraya seni iki medeni insan gibi konuşmaya devam edebiliriz belki diye çağırdım. İşte. Görüyorsun değil mi Peride? Çağırdım diyorsun. Ben sen her istediğinde çağırabileceğin, her istediğinde git diyebileceğin birisi değilim. Ben sen göndersen de geri gelecek bir bumerang değilim. Duydun mu beni? Siktimin bumerangı değilim ben lan. Oh. <gülüyor> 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 Dedim ya lan, Sayın Ahmet Kural tebrik ederim. Bu merak dedim de aklıma geldi ya. Avustralya'da da sana iyi şanslar Ferideciğim. Artık bu saatten sonra seninle güreşebileceğimizi zannetmiyorum. <laughs> Anam! Güreş ney lan? Güreş dedim ya lan. Ne güreşi? Görüşebileceğimizi zannetmiyorum. Bak diyemiyorum, diyemiyorum. Dediğim zaman da duracağım yeri bilemiyorum, iyi mi? <laughs> Bu arada, Şenol Beylerle yeni bir filme başlıyoruz. Senaryo yapım aşamasında. Detaylar hakkında güreşeceğiz. Kada böyle alınır. Zoruna gitmesin. Gidince ağır oluyor. Ney? Ney değil kaval. Herkese de vermem bu bilgiyi. Ahmet'im... Bak hikayemizi çekmeye başlayacağız Senaristi ikna ettik hemen acilen atla gel. Şenol Bey bu sefer emin misiniz? Kastı ve makyajı konuşmaya başladık bile acilen atla gel hemen hemen hemen. Tamam hemen geliyorum Şenol Bey hemen geliyorum. Ah keşke keşke Allah'tan başka bir şey dileseydim. Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Peh peh peh. ilişkin hayata ilişkin